İnternet siteleri ve uygulamalar aniden hızlı şekilde kullanıcıya ulaşmaya çalışır ve buna growth deniyor, büyüme deniyor. Silikon Vadisi'nde veya tüm dünyada yeni bir internet sitesi veya uygulamanın en önemsediği şey growth'tur, yani büyümedir. Yatırımlar bu parametreye göre alınır. Yani yatırımcı geldiği zaman ilk bakacağı şey bir hafta önce bir kullanıcı, bu hafta on kullanıcı, öteki hafta on bin kullanıcı derken böyle geometrik olarak büyüyor mu buna bakılır. Yatırımcıların bu büyümeye olan ilgisi girişimcileri de ahlaken bozmaya başlıyor. Çoğu yatırımcılara gönderdiği Excel'le oynuyor. Çoğu fake kullanıcı üretiyor. Hatta geçenlerde bir Arap prensi yatırım yaptığı uygulamada sahte kullanıcıların olduğu ve girişimci tarafından kandırıldığını ve bununla alakalı dava açacağını söyledi. Ayrıca bununla alakalı marka olan bir kadın var, Elizabeth Holmes. Şirketinin büyümesini fevkalade gösterip insanları kandıran, bununla alakalı soruşturma geçiren bir kadın var. Dolayısıyla yatırımcılar ne kadar uyanıksa girişimciler de uyanık. Benzer konular anlatacağım. Takip.